Herkese merhabalar. yirmi altıncı günümüzde yine birlikteyiz ve bugün oldukça önemli bir konuyu ele alacağız. E, borsa balonları ve bu balonlardan nasıl korunabileceğimizi görüşeceğiz. E, hepinizin bildiği gibi piyasalarda zaman zaman aşırı değerlemelerle karşılaşıyoruz ve bu da sonunda büyük çöküşlere yol açabiliyor. Peki bu tarz bir aşırı değerlemeyi, bir balonu önceden nasıl fark ederiz? Portföyümüzü bu tür dalgalanmalara karşı nasıl daha dayanıklı hale getirebiliriz? İşte bugün sizlerle beraber bu sorulara yanıt arayacağız ve geçmişten gelen örnekler ışığında kendimizi nasıl koruyabileceğimizi detaylı şekilde konuşuyor olacağız. Hazırsanız önce güncel portföyümüze bakalım, sonrasında da ana konumuza geçelim. on yedi Şubat itibariyle güncel portföy büyüklüğümüz bin seksen üç dolar. Tamamlanma yüzdemiz yüzde sıfır nokta otuz altı. Hedefimiz olan rakam iki yüz doksan sekiz bin beş yüz dolar. Aldığımız günden itibaren şekillenme de bu şekilde. Şu an başa baş noktasındayız diyebilirim. bin seksen sekiz dolarlık alış yapmışız. bin seksen üç dolardayız. Yani bu kadar kısa sürede mucizeler yaratılmasını beklemiyorduk zaten. Portföyümüzün değerini koruyor olması bile dolar bazlı düşüş olmaması bu kadar kısa süre içinde bizim için yeterli ki düşüş de olsa farklı şeyler söylemeyecektim. E burada da çok hızlı bir zamanda yolculuk yapalım. yirmi üç Ocak'ta sadece gördüğünüz hisselerle yolculuğumuza başlıyoruz. beş yüz yetmiş sekiz dolarla. Ardından yirmi dört Ocak'ta eklemeler yapıyoruz. Portföyümüz yedi yüz altmış beş dolara ulaşıyor. Eklemeler yaparak bugüne kadar geliyoruz. on yedi Şubat itibariyle bin seksen üç dolardayız. Şimdi gelelim videonun başında bahsettiğim, e, borsa balonları konusuna. E, peki bu borsa balon dediğimiz şey nedir? E, borsa balonları bir varlık fiyatının temel değeriyle kıyaslandığında aşırı derecede yükselmesiyle oluşur. E, genelde yatırımcıların bir varlığın sürekli yükseleceğine dair yaygın bir inanç geliştirmesiyle başlar aslında bir süreç. E, bu inanç da fiyatların gerçekçi olmayan seviyelere çıkmasına neden olur. E, peki bir balonun işaretleri nedir? Bunu biz nasıl anlayabiliriz? E, öncelikle aşırı değerlenmeler diyebiliriz. Şirketlerin veya varlıkların, e, F K oranı dediğimiz, e, fiyat kazanç oranlarının olağan dışı seviyelere ulaştığını görebiliriz burada. Önceki videolarımızda F K'nın önemini, fiyat kazanç oranının önemini, e, anlatmıştım. E, diğeri de bu kez farklı söylemi. E, piyasa katılımcıları geçmişteki kuralların artık geçerli olmadığını ve fiyatların sonsuza dek artacağını düşünmeye başlaması. Bu da yine çok ilginç bir konu. Ama düşünürseniz, e, böyle örneklerle karşılaşmışsınızdır siz de. E, diğeri medyanın aşırı ilgisi ve halkın büyük ölçekte borsaya girmesi. İnsanlar borsa dışında kalanların fırsatı kaçırıldığı inandırılır. Bunu da, e, size tanıdık gelecektir muhtemelen. E, piyasa katılımı, e, herkesin aynı şeyleri söylediğini görüyorsanız, E, orada bir durup düşünün yani bütün piyasa, bütün herkes benzer şeylerden, benzer yükseliş trendlerinden bahsetmeye başladıysa hani orada iki kere düşünme zamanı gelmiştir artık. E, peki bu piyasadaki çöküşlerden nasıl korunuruz? E, bu tarz balonları genellikle önceden fark etmek zordur. Ama korunmak için alabileceğimiz bazı önlemler var tabii ki. E, bunlardan ilki portföyü çeşitlendirmek. Sadece tek bir sektöre ya da varlık türüne odaklanmak yerine farklı sektörlerden, hatta coğrafyalardan ve farklı sınıflardan yatırım yapmamız gerek. E, diğeri risk yönetimi stratejimizi geliştirmemiz lazım. E, bir analiz yaparak piyasada aşırı dalgalanma olduğu zamanlarda çok temkinli olmalıyız. Yani birdenbire gelen yükselişler, düşüşler, hani bu bize bir mesaj veriyor olabilir aslında. E, koruma amaçlı varlıklar bulundurmamız lazım. Altın gibi, devlet tahvilleri gibi varlıklar bizi ve portföyümüzü piyasa çöküşlerinden koruyabilir. Diğeri e, duygularımıza yenilmememiz lazım. Çoğu yatırımcı korku ve açgözlülük nedeniyle yanlış kararlar alabilir. E, balon sırasında yatırım yapmaktan çekinmiyorsanız e, aslında bu da yatırım kararlarınızı duygularınızın yönlendirdiği anlamına gelir. Yani mantıklı ve uzun vadeli bir plan yapıp bu plana sadık kalmak gerekir. Yani çevresel faktörlerden çok etkilenmeden. Bir tane daha ekleyeyim. E, düzenli değerlendirme yapmak gerekir. Yatırımlarınızı düzenli aralıklarla gözden geçirmek ve bununla beraber de piyasa dinamiklerini anlayarak doğru zamanlarda doğru kararlar almaya çalışmamız lazım. Diğer konu ise balon belirtilerini tespit etmek diyebiliriz. E, borsa balonlarının erken belirtilerini tespit edebilmek e, bizleri büyük kayıplardan koruyabilir gerçekten. E, peki e, bunun için nelere dikkat etmeliyiz? E, uzmanların yorumlarını takip edebiliriz. Alanında tanınan finans uzmanlarının e, piyasadaki aşırı değerlemeler veya sürdürülemez fiyat hareketleri konusunda yaptığı uyarıları genellikle ciddiye almak gerekir. E, halka arz çılgınlığına dikkat etmek lazım. Eğer piyasaya çok fazla yeni şirket giriyorsa ve bu şirketler genelde yüksek değerlemelerle halka, halka arz ediliyorsa e, bunu da bir balon işareti olarak görebiliriz. E, medya ve sosyal medyada yatırım fırsatlarının kaçırılamayacak olduğuna dair yoğun bir vurgu varsa yine burada da dikkatli olmak lazım. Çünkü hepiniz hatırlarsınız bu kaçırılmayacak fırsat e, olarak karşınıza çıkan haberleri, bilgileri. E, burada e, bu haberleri yapan kişilerin de çok iyi bildiği bir şey. E, fırsatı kaçırma korkusu yatırımcıları, yani bizleri e, en kötü zamanda yanlış yatırımlara yönlendirebilir. O yüzden e, burada da çok dikkatli ve farkındalıkla hareket ediyor olmamız lazım.
E, temel verilerle piyasa fiyatları arasındaki farkı kontrol etmemiz lazım ki biz de videolarımızda e, temel analiz yapıyoruz. Şirketlerin bilançolarını inceliyoruz. Eğer bu incelemelerin sonucunda şirketlerin finansal durumlarıyla piyasa fiyatlarının uyumsuz olduğunu görürseniz e, burada da bir e, balon riskiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Yani burada sonuç olarak borsa balonları tarih boyunca pek yok pek çok yatırımcıyı e, finansal açıdan zor duruma düşürmüştür. Hatta e, siz de etkilenmişsinizdir biraz daha düşünürseniz. E, kendi hayatınızda da geçmişinizde de böyle örnekler bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama riskleri anlamak, işaretlere dikkat etmek ve sağlam bir yatırım stratejisi geliştirmek bu tür çöküşlerden korunmanızı sağlar. E, bu videoda balonların temel özelliklerini, risklerden korunma yollarını ve olası balonları nasıl tespit edebileceğimizi detaylı bir şekilde ele aldık. Unutmayın, yatırım bir maraton. E, kısa vadeli kazançlar için uzun vadeli hedeflerinizi lütfen tehlikeye atmayın. E, bu aslında söylemesi çok kolay olan ama uygulaması biraz da zor olan bir şey. Sadece burada bir farkındalık yaratmaya çalışıyorum sizler için. E, piyasanın gürültüsünü aldırmadan kendi planınıza sadık kalmak e, sizi büyük çöküşlerden korumanın e, en etkili yollarından biridir diyebilirim. Yani aslında borsa balonlarından korunmak sadece finansal bir hedef değil, e, aynı zamanda da disiplinli, kararlı ve bilinçli bir duruş sergilemeyi öğrenmek aynı, aynı zamanda. Yani uzaktan şöyle baktığınız zaman piyasadaki iniş çıkışlar hayattaki iniş çıkışlara da çok benzer. Ve bu yolculukta yalnız olmadığınızı, binlerce yatırımcının ve sizinle benzer hedeflere sahip insanların aynı yolda yürüdüğünü hiçbir zaman unutmayın. E, düşüşlerde, yükselişlerde her ne yaşarsanız yaşayın, bilgiye yatırım yapmaya devam edin. Ve her zaman en önemli olan büyük resmi kaçırmamaya dikkat edin. E, borsa gibi hayat da kısa vadeli dalgalanmalardan ibaret değil. Hepimizin büyük hedefleri var. Sağlam bir vizyonumuz ve duruşumuz var. E, hiçbir balon, hiçbir çöküş bizi durdurmaması lazım. E, bizler sadece portföyümüz değil, aynı zamanda kendi geleceğimizi de koruyoruz. E, lütfen bu yolda adım adım ilerlerken karşılaştığınız her engelin e, sizi daha da ileri taşıyacak bir fırsat olduğunu hatırlayın. E, geleceğiniz gerçekten sizin ellerinizde. Şimdi harekete geçin, öğrenin, büyüyün ve başarıyı her gün bir adım daha yakalayın. Çünkü bu yolculukta kazandığınız en önemli şey sadece maddi birikim değil, aynı zamanda kendinize olan güveninizi ve sahip olduğunuz e, bilgeliğiniz de olacak. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize iyi bakın. Ve unutmayın, asıl zafer yalnızca hedefe ulaşmak değil, bu yolda nasıl ilerlediğinizdir. Başarılarınızın sürekli büyümesi dileğiyle görüşmek üzere.